Hudutsuz Sevda'da Zeynep ve Halil İbrahim bebekleri ne zaman dünyaya gelecek biliyorsunuz arkadaşlar. Hudutsuz Sevda dizisi izleyicilere en çok merak ettiği ve beklediği Halil İbrahim ve Zeynep'in bebeğinin dünyaya gelmesi ve bebek olayı ne zaman ortaya çıkacak biliyorsunuz arkadaşlar. Sezon sonuna doğru Zeynep'in hamile olduğu ve bebek beklediği duyurulması bekleniliyor arkadaşlar. Bizler de sabırsızlıkla bekliyoruz. Genellikle sezon sonuna bırakılır ve önümüzdeki sezonda da bebek büyümüş bir şekilde karşımıza çıkar. Bunun olması bekleniliyor arkadaşlar. Hudutsuz Sevda dizisinde tabii ki de bu sezon sonuna doğru gerçekleşecek bir olay. Dediğim gibi arkadaşlar, Hudutsuz Sevda dizisi önümüzdeki sezonda da devam edecek. Yani erken final falan dizimizde beklenmiyor. Önümüzdeki sezon kararı aldı. Dizi gayet iyi, reytingleri de güzel durumda. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Sizler Hudutsuz Sevda dizisini severek takip ediyor musunuz? Fikir ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Yılmaz karakterinin artık sonu geldiğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Yılmaz Halil İbrahim'in eline geçti artık ve Halil İbrahim onu kolay kolay da bırakacağını düşünmüyorum ve biletini de kesecektir onu. Arkadaşlar kolay öldürmeyecektir, yani kafasına falan sıkacağını düşünmüyoruz. Önümüzdeki bölümlerde büyük bir ihtimalle onu asacaktır. Detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.